Elazığ'daki Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı Harput Bakım Sosyal ve Rehabilitasyon Merkezi'nde yaşandığı iddia edilen çocuk istismarına tepkiler çığ gibi büyüyor. Türk Eğitim Sen Elazığ Şube Başkanı Talat Efe açıklama yaparak, Türkiye'nin kanayan yarası çocuk istismarını durdurmaya yurtların yetmediğini söyledi.
Elazığ'da yaşanan olayların dehşetiyle sarsıldı. Elazığ'daki Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı Harput Bakım Sosyal ve Rehabilitasyon Merkezi'nden kaçan dört kız çocuğu altı yıl boyunca cinsel taciz ve şiddete maruz kaldıkları için yurttan kaçtıkları, yaşadıklarını anlatmalarına rağmen işlem yapılmadığı haberleri ülke gündemini sarstı. Türkiye'nin kanayan yarası çocuk istismarını durdurmaya yurtların da yetmediği ortaya çıktı.
Çocuk istismarında tüm yetkili makamların elini taşın altına koyması gerektiğini belirten Talat Efe, çocuk istismarında bulunanların sorumlu olanların en ağır şekilde cezalandırılması gerektiğini söyledi.
Çocuk istismarında tüm yetkilileri, makamlar elini taşın altına koymalı, çocuk istismarında bulunanlar, sorumluluğu olanlar en ağır şekilde cezalandırılmalı. Çocuğa yönelik istismar suçlarına verilen cezalar ağırlaştı, ağırlaştırılmalıdır. Türkiye'nin farklı bölgelerinde çocuk istismarına ilişkin haberlerin art arda geldiği göz önüne alındığında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın acilen bir takım tedbirler alması gerekmektedir. Bu tür vakalarla ilgili bakanlıkta bir birim oluşturulmalı, sosyologlar, psikologlar, pedagoglar seferber edilmelidir. Ayrıca tüm yetkili makamların elini taşın altına koyması, olayların üzerine titizlikle gitmesi şarttır. Çocukları taciz ve istismar eden, çocuk istismarlarına göz yuman, olaylarda sorumluluğu bulunan herkes tespit edilmeli ve en ağır şekilde cezalandırılmalıdır.